Yapılabilir?
Bağış.
İade edilebilir değil mi? Hmm. İade ederken nasıl iade ediyor? O günkü faiz kurunu ekleyerek iade ediyor. Evet, bizim böyle insanlara ihtiyacımız var. Benim genel başkanım olduğu için değil. Şu anda da kırgınım. O da ayrı bir şey.
Neden kırgınsınız? Bilmiyorduk biz.
E kırgınım ya, olur. Abi kardeş ilişkilerinde olur.
Ama bir şey açıklıyorsunuz, bunu ya
E
Bu son açıklamalar
açıklamayacaktınız.
ama bunlar böyle laflar olur mu ya?
yüzünden mi?
Ya Gürsel Bey,
Ha bu şey e,
Böyle laflar olur mu? Yetkisi yok, etkisi yok. Yok efendim bilmem ne. Ne yetkisi, ne mal mı paylaşmışım, ne demişim? Ya Sayın Genel Başkan demez mi? Ya evladım bir gidin bakın, bir izleyin, bana bir getirin izletin. Ne demiş bu adam? Hmm. Kaldı ki benim bu konudaki hassasiyetimi en iyi bilen o. Sayın Genel Başkanımızın etrafında şu anda caka atanların tamamı Dersim meselesinde Sayın Genel Başkan'ın yanında tek kişi vardı, o da Gürsel Tekin. E ya bu dönem işte bu Sayın Baykal dönemi, aman ha ben siyasetimi tehlikeye sokmayayım mı dedim. Hayır, aslanlar gibi gittim yanında durdum. Benden mevsimlik bir şey bekleyemezsin. Sen en iyi sen bilirsin Sayın Genel Başkanım. Bir demokrat bir insan olarak benden nasıl bir cevap bekleyebilirsin ya? Hayır, bunları da infaz edelim. Onun için kırgınım yani. Hı hı. Ama bütün buna rağmen Türkiye'nin e, gerçekten buna ihtiyacı var. Temiz ellere ihtiyacı var. E, Türkiye'nin bugünkü yoksulluğunun temeli hırsızlıktır. Başka bir şey değildir. Orantısız zenginleşmeye bakın ya. Eskide ar edep diye bir şey vardı biliyor musun? Utanırdı insanlar. Şimdi dün gördüm. Ya dolaşıyor Sayın Vekil. Nasıl dolaşıyorsunuz? Yani insan hiç mi arlanmaz ya? Böyle bir şey olamaz. Ya yolsuzluk, hırsızlık meşrulaştı.
yoksullaşmanın boyutu nedir? Mesela siz, ben sizi programa davet ederken siz şeyden bahsetmiştiniz.
Yoksullaşmanın boyutu, evet, bir harita, birkaç harita var. Bana bir kira haritasını gösterebilir misiniz orada çocuklar?
Ee, demiştiniz ki herkes köyüne dönmek istiyor. Müracaatlar var demiştiniz.
Ha, evet. Önce izin verirseniz şu e, benim icra haritası var. seksen bir ilin icra haritası. Şuraya bak. Bu değil. Bu kira haritası.
biraz önceki.
Bir önceki.
Bir önceki.
Geri gel.
O kadar öyle değil.
Evet.
Yani,
Tabii plaza olmayınca böyle oluyor işte.
<laughs>
<laughs>
Evet.
yani
Öbürü öbürü.
Birazdan gelir.
Ha, neyse. Şimdi e, bunlar e, bir buçuk iki yıl önce hazırlanan raporlar.
<laughs> Şimdi geldi galiba.
evet.
Bakın bunlar hani günü bir, daha bunlar hiç konuşulmuyordu. İcra haritası, ben istisnasız son on beş yıldır icra dairelerini dolaşan tek siyasetçiyim herhalde.
Bu ne anlama geliyor? Şimdi orada bu
Bu değil ama bu değil.
Bu kira harita.
değil.
Ha bu.
Bu. Şimdi bu rakamlar var.
Şimdi buraya bakın. Rakamlara bakın. Mesela örneğin orada herhangi bir ile bakın. Neredeyse ilin nüfusuyla orantılı icra dosyası var.
Hmm.
Ya batmış millet.
Sivas'ta yüz elli beş bin, Yozgat.
Evet, yüz elli beş bin. Düşünün.
Bir daha arkadaşlar tam
Bakın.
Allah Allah.
ekran yapar mısınız?
Bakın bakın.
Okuyordum.
Bu kimin kayıtları? Devletin kayıtları.
Ankara iki milyon, Eskişehir iki yüz doksan beş bin,
Bunu siz mi yaptınız bu haritayı?
Evet.
Çok ilginç çalışmalar.
Kütahya yüz on beş bin, Manisa yüz doksan,
Bunlar gazetecilerin yapması gereken şeyler.
Japon gazetesinde manşet oldu.
vay.
İnşallah Türk gazetelerinde de bir gün olur.
Öyle mi? Japon gazetesinde.
Evet.
Kayseri dört yüz bin,
<laughs> Düşün.
Adıyaman kırk beş bin, Şanlıurfa üç yüz otuz bin.
Allah Allah. Turuncu olanlar ne? Ee, turuncu, onlar çok mu? Kırmızı turuncu oluyor ya.
Ee, tam
Biraz geçmeyin buraya arkadaşlar. Diğer haritada.
neyse.
Arkadaşlar kalsın bu harita.
O, o kalsın, sonra kiraya geleceğiz.